Bedenime sevgiyle bakıyor ve onun ihtiyaçlarını onurlandırıyorum. Her geçen gün sağlığım her yönden iyileşiyor. Sağlıklı ve canlı olmayı seçiyorum. Bedenimin her hücresine sevgi ve şifa enerjisi gönderiyorum. Bedenim dirençlidir ve sağlığıma kolayca geri dönebilirim. Bedenimle uyum içindeyim ve onu şefkatle besliyorum. Sağlıklı ve neşeli bir yaşama layığım. Sağlığım, kendime verdiğim sevginin bir yansımasıdır. İçimdeki mucizevi iyileştirme gücü için minnettarım. Bedenimin bilgelik fısıltılarını dinliyor ve sevgiyle karşılık veriyorum. Sağlıklı olma yolculuğumda etrafım sevgi ve destekle çevrili. Aldığım her nefes beni gençleştirici enerjiyle dolduruyor. Bedenimin bilgeliği ve doğal iyileştirme yetenekleri için minnettarım. Hayatıma şifa enerjisini çekiyorum ve sağlığımı geri kazanıyorum. Bedenimi besleyici gıdalarla besleyerek canlılığımı destekliyorum. Sağlık yolculuğumda kendime karşı nazik ve sabırlıyım.
Düşüncelerim bedenime karşı nazik ve şefkatlidir. Huzurumu destekleyen seçimler yapmak için sezgilerim bana rehberlik eder. İyileşme sürecine güveniyorum ve onun bilgeliğine teslim oluyorum. Beni iyileştiren pozitif enerjiyle çevriliyim. Dinlenmek, fiziksel sağlığım için çok önemlidir. Hareket etmeyi kucaklıyorum ve getirdiği faydaların tadını çıkarıyorum. Fiziksel sağlığımı destekleyen bilinçli seçimler yapıyorum. Stresi ve gerginliği serbest bırakarak bedenimin rahatlamasına ve iyileşmesine izin veriyorum. Bedenim ve zihnim uyumlu bir denge içinde. Bedenimi seviyor ve kabul ediyorum. Onun eşsiz güzelliğini takdir ediyorum. Her gün daha sağlıklı ve mutlu bir bedene doğru adımlar atıyorum. Bedenime nezaket ve saygıyla davranırım. Enerji ve canlılıkla parlıyorum ve hayatıma daha fazlasını çekiyorum. Bedenimin sinyallerine güveniyor ve onun ihtiyaçlarını onurlandırıyorum. Aldığım her nefes bana canlı bir sağlık aşılıyor. Bedenimin iyileşme ve yenilenme yeteneği için minnettarım. Ben sağlıklıyım, mükemmelim ve bütünüm. Bedenime sevgiyle bakıyor ve onun ihtiyaçlarını onurlandırıyorum. Her geçen gün sağlığım her yönden iyileşiyor. Sağlıklı ve canlı olmayı seçiyorum. Bedenimin her hücresine sevgi ve şifa enerjisi gönderiyorum.
Bedenim dirençlidir ve sağlığıma kolayca geri dönebilirim. Bedenimle uyum içindeyim ve onu şefkatle besliyorum. Sağlıklı ve neşeli bir yaşama layığım. Sağlığım, kendime verdiğim sevginin bir yansımasıdır. İçimdeki mucizevi iyileştirme gücü için minnettarım. Bedenimin bilgelik fısıltılarını dinliyor ve sevgiyle karşılık veriyorum. Sağlıklı olma yolculuğumda etrafım sevgi ve destekle çevrili. Aldığım her nefes beni gençleştirici enerjiyle dolduruyor. Bedenimin bilgeliği ve doğal iyileştirme yetenekleri için minnettarım. Hayatıma şifa enerjisini çekiyorum ve sağlığımı geri kazanıyorum. Bedenimi besleyici gıdalarla besleyerek canlılığımı destekliyorum. Sağlık yolculuğumda kendime karşı nazik ve sabırlıyım. Düşüncelerim bedenime karşı nazik ve şefkatlidir. Huzurumu destekleyen seçimler yapmak için sezgilerim bana rehberlik eder. İyileşme sürecine güveniyorum ve onun bilgeliğine teslim oluyorum. Beni iyileştiren pozitif enerjiyle çevriliyim. Dinlenmek, fiziksel sağlığım için çok önemlidir. Hareket etmeyi kucaklıyorum ve getirdiği faydaların tadını çıkarıyorum.
Fiziksel sağlığımı destekleyen bilinçli seçimler yapıyorum. Stresi ve gerginliği serbest bırakarak bedenimin rahatlamasına ve iyileşmesine izin veriyorum. Bedenim ve zihnim uyumlu bir denge içinde. Bedenimi seviyor ve kabul ediyorum. Onun eşsiz güzelliğini takdir ediyorum. Her gün daha sağlıklı ve mutlu bir bedene doğru adımlar atıyorum. Bedenime nezaket ve saygıyla davranırım. Enerji ve canlılıkla parlıyorum ve hayatıma daha fazlasını çekiyorum. Bedenimin sinyallerine güveniyor ve onun ihtiyaçlarını onurlandırıyorum. Aldığım her nefes bana canlı bir sağlık aşılıyor. Bedenimin iyileşme ve yenilenme yeteneği için minnettarım. Ben sağlıklıyım, mükemmelim ve bütünüm. Bedenime sevgiyle bakıyor ve onun ihtiyaçlarını onurlandırıyorum. Her geçen gün sağlığım her yönden iyileşiyor. Sağlıklı ve canlı olmayı seçiyorum. Bedenimin her hücresine sevgi ve şifa enerjisi gönderiyorum. Bedenim dirençlidir ve sağlığıma kolayca geri dönebilirim. Bedenimle uyum içindeyim ve onu şefkatle besliyorum. Sağlıklı ve neşeli bir yaşama layığım. Sağlığım, kendime verdiğim sevginin bir yansımasıdır. İçimdeki mucizevi iyileştirme gücü için minnettarım.
Bedenimin bilgelik fısıltılarını dinliyor ve sevgiyle karşılık veriyorum. Sağlıklı olma yolculuğumda etrafım sevgi ve destekle çevrili. Aldığım her nefes beni gençleştirici enerjiyle dolduruyor. Bedenimin bilgeliği ve doğal iyileştirme yetenekleri için minnettarım. Hayatıma şifa enerjisini çekiyorum ve sağlığımı geri kazanıyorum. Bedenimi besleyici gıdalarla besleyerek canlılığımı destekliyorum. Sağlık yolculuğumda kendime karşı nazik ve sabırlıyım. Düşüncelerim bedenime karşı nazik ve şefkatlidir. Huzurumu destekleyen seçimler yapmak için sezgilerim bana rehberlik eder. İyileşme sürecine güveniyorum ve onun bilgeliğine teslim oluyorum. Beni iyileştiren pozitif enerjiyle çevriliyim. Dinlenmek, fiziksel sağlığım için çok önemlidir. Hareket etmeyi kucaklıyorum ve getirdiği faydaların tadını çıkarıyorum. Fiziksel sağlığımı destekleyen bilinçli seçimler yapıyorum. Stresi ve gerginliği serbest bırakarak bedenimin rahatlamasına ve iyileşmesine izin veriyorum. Bedenim ve zihnim uyumlu bir denge içinde. Bedenimi seviyor ve kabul ediyorum. Onun eşsiz güzelliğini takdir ediyorum.
Her gün daha sağlıklı ve mutlu bir bedene doğru adımlar atıyorum. Bedenime nezaket ve saygıyla davranırım. Enerji ve canlılıkla parlıyorum ve hayatıma daha fazlasını çekiyorum. Bedenimin sinyallerine güveniyor ve onun ihtiyaçlarını onurlandırıyorum. Aldığım her nefes bana canlı bir sağlık aşılıyor. Bedenimin iyileşme ve yenilenme yeteneği için minnettarım. Ben sağlıklıyım, mükemmelim ve bütünüm.